Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda çok etkilendiğim bir görseli paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Malum Gazze'de bir savaş var. Daha doğrusu bir zulüm var. Ve birçok kardeşimiz orada hunharca katlediliyor, öldürülüyor. Zulüm altında yaşanan ölümler arasında bir tanesi çok dikkatimi çekti. Öncelikle o görüntüyü bir izleyelim arkadaşlar. Bir görüntü var. Onu bir seyredelim. Sonra yine kaldığımız yerden konuşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, görüntüde gördüğünüz şey kefene sarılmış bir kardeşimiz vefat etmiş, şehit olmuş yani. Kefene sarılmış, kefenden eli şöyle çıkmış. Yani ölürken elini kaldırmış. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek çene kapamak nasip olmuş kendisine. Hani hep hoca efendiler dua ederken derler ya, buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek çene kapamayı sen cümlemize nasip eyle ya Rabbi diye hoca efendiler dua ederken mutlaka dualarına bunu katarlar. Bunu sizler de eminim ki duymuşsunuzdur. Camilerde Mevlid Kandili gecelerinde hoca efendiler dua ederken bunu çok söylerler. İşte Gazze'deki bu kardeşimize ölürken son nefesinde kelime-i şehadet söyleyebilmek nasip olmuş ve kelime-i şehadeti söyleye söyleye, tekrarlaya tekrarlaya da kendisine şehadet nasip olmuş. Yani büyük bir lütuf arkadaşlar. Oradaki kardeşlerimiz gerçekten de zalime karşı, füzelere karşı sapanla Zalimin karşısında dimdik durdular ve bu boyun eğmeyişlerinin sebebi olarak da kendilerine cennet nasip olacak inşallah. Çünkü bu dünyadayken şehadet nasip oldu. Allah düşmanları, kafirler, İslam'ı yok etmeye çalışan kafirlere karşı dik durarak şehit oldular ve inşallah kendilerine cennetin en ala makamları Firdevs cennetleri nasip olacak inşallah. Duamız bu yönde. Rabbim makbul buyursun. Görüntüyü ilk gördüğümde çok etkilendim. Gerçekten yani büyük bir iş. Şehadete ermek, şehitlik zaten başlı başına çok büyük bir olay. Yani Rabbim onu herkese nasip etmiyor. Yani her kuluna nasip etmez şehit olmayı. Ama bu kardeşimiz yani Filistin'de vefat ederken parmağı bu şekilde kalan ve kimse de herhalde onu kefenin içine tekrar sokamadılar. Öyle kalmak zorunda kaldı. Tam için detayını da bilmiyoruz tabi. Belki de kefeni tekrardan deldi parmağı, onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Ama muhtemelen o kolunu kıpırdatamadılar. Yani şöyle düz bir seviyeye getiremediler herhalde muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Oradan böyle kaldı parmağı ve kolu. Ve ibret olması açısından da çok ibret verici olmuş. İbret almak açısından bizim için çok çok önemli bir görüntü, bir tablo. Yani birçok kardeşimizi de etkileyecektir. Hatta şöyle söyleyeyim, bu görüntüleri izleyip de şehit olmak isteyen nice kardeşimiz de var, onu da söyleyelim. Hatta şu an kapılar açılsa Gazze'ye koşacak olan milyonlar var. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de şu an milyonlar var. Gazze için her şeyini bırakıp, geride bırakıp koşacak olan milyonlar var. Rabbim yardımcılar olsun oradaki kardeşlerimizin. Bizler şu an elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Gerek yardım edeceğiz, gerek konuşacağız ve gerekse bu zulmü bütün dünyaya duyurmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Facebook'ta, orada, şurada, burada, WhatsApp'ta bütün videoları paylaşın, gönderin herkese. Herkes izlesin. Oradaki vahşeti bütün dünyaya duyurmak lazım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi var. Bir zulme engel olamıyorsanız eğer o zulmü bütün dünyaya duyurun buyurmuş. Biz de elimizden geldiğince bu zulmü bütün dünyaya duyuracağız, bütün dünyaya haykıracağız. Bilmeyen kalmayacak. Ki çok şükür şu an bütün dünyada bu zulüm için bir ayaklanma var. Yani Avrupa ülkelerinde de var bu. Tabi devlet nezdinde Müslümanların yanında olan bir devlet yok Avrupa'da. Ama o devletlerin içinde yaşayan halklar, Müslümanlar her noktada elhamdülillah ayaklandı, tepkisini ortaya koydu. Almanya'da, İngiltere'de, İspanya'da, Amerika'da, Her yerde insanlar ayaklandı, tepkisini ortaya koydu. Hatta futbol sahalarına kadar Gazze için dua pankartları açıldı. Futbol sahalarında, maçlarında da gördük Türkiye'de ve UEFA'dan hatta uyarı alan takımlar bile var. Yani 4 büyük takım UEFA'dan uyarı almış arkadaşlar. Gazze için pankart açmışlardı geçen maçta. Bundan dolayı UEFA'dan uyarılar almışlar. Ama İsrail'e destek verilse hiçbir şekilde UEFA onları uyarmazdı. Ama Gazze'ye destek verildiği için, Gazze halkına dua pankartları açıldığı için UEFA hepsi işte onların hepsi Yahudileri destekliyor. İsrail'i destekliyor bugün ne yazık ki. Yani zulmü destekliyorlar. Bizler de mazlumun yanındayız. Mazlumları destekliyoruz. Mazlumları da desteklemeye devam edeceğiz inşallah. Rabbim oradaki kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Tıpkı Bedir Savaşı'nda olduğu gibi oradaki kardeşlerimize de manevi ordular, gözle görülmeyen manevi ordular göndersin. Fil vakasında yaşanan Ebrehe'nin ordusunu tarumar eden ebabil kuşları inşallah İsrail'in tepesine de iner. İsrail'in tepesine de yakıcı taşlar bırakır ve bütün kavim helak olur gider. Zaten artık öyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar, kavimlerin helakı söz konusu olabilir. Bakın yakın bir zamanda kavimlerin helakı yaşanabilir. Özellikle de İsrail kavmi, İsrailoğulları kavmi çocukları öldürmeyi bile şu an sevap sayabilecek kadar zalimce düşüncelere dalmışlar. Yani çocukları katledecek, hiçbir şekilde acıma olmasın, hiçbir şekilde kimseye acımayın şeklinde hahamların uyarıları var. Bakın bunlar din adamı, güya Yahudilerde din adamları çocuklara acımayın, öldürün diye açıklama yapıyorlar. Gerçekten büyük bir sapkınlık bu. İşte kavimlerin helakı bu yüzden olacaktır. İyi takip edin, göreceksiniz yakın bir zamanda büyük bir felaket, büyük bir yıkım o bölgeleri vurabilir arkadaşlar. Çünkü azgınlıkta sınır tanımayan kavimler üzerine Rabbim her zaman bir bela, bir musibet göndermiş, yakıcı azap göndermiş. Ya bölgedeki yanardağlar patlayabilir, ya yer altından bir takım farklı enerjilerin çıkmasıyla bütün o bölge, yaşadıkları yer patlayabilir. Yer altından çıkacak olan gazlarla birlikte topyekün bu dünyadan göçüp giderler. Yani Rabbimizin her şeye gücü yettiğini bunlar hala bilmiyorlar sanırım. Rabbimizin her şeye kadir olduğunu, hele hele zalimler için Rabbimizin acımasız olduğunu, El-Kahhar sıfatıyla hükmedeceğini bunlar bilmiyorlar sanırım. Ama bekleyin, o günler yakındır arkadaşlar. Bakın şu an artık günahta sınır tanımama seviyesine yükseldiler. Bu yüzden onlar için büyük bir gazap, büyük bir azap mukadder olacaktır. Rabbim mukadder kılsın. Onlar üzerine büyük bir azabı mukadder kılsın inşallah. Çünkü akıllanmıyorlar, uslanmıyorlar ve bütün insanları, bütün insanlığı kendilerinden alçak görüyorlar. Kendilerine köle olarak görüyorlar. Böyle insanlıktan çıkmış bir kavim arkadaşlar bunlar. Ama yakın bir zamanda çok güzel şeyler görebiliriz. Yani onların sonunu görebiliriz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de bu konuyla ilgili fikirlerini, düşüncelerini yorum kısmında görmek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka tepkinizi ortaya koymak için yorum kısmına bir yorum yazın bu konuyla ilgili. İnşallah oradaki kardeşlerimizin Rabbim her daim yardımcısıdır. Rabbimiz her şeyden haberdardır arkadaşlar. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Er ya da geç onların sonu çok fena olacak. Allah'ın izniyle bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Gazze'deki kardeşlerimiz için de bol bol dua edelim. Fatihalar okuyalım. Felak ve Nas okuyup gönderelim arkadaşlar. Ve 3 İhlas okuyarak her gün gönderelim inşallah. Rabbim makbul buyursun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.